Merhaba değerli izleyiciler. Kahramanmaraş'tayız bugün. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Bey'in vizyon projeleri arasında bulunan cam terastayız. Ali Kayası dediğimiz bu devasa alanın üzerinde kurulan cam teras tesisleri açıldı. Eksik kısımlar var, şu anda tamamlanıyor. Ama Hayrettin Başkanımızın da ifade ettiği üzere burada çay kahve şu anda içilebiliyor bir alanımız var. Çok yakın zamanda da kahvaltı yapılabilecek alanlar oluşturulacak ve yine hizmete tamamen açılacak bu bölge. Efendim aslında yeni açıldı burası ve bu bölgede gerçekten çok büyük bir alan oluşturulmuş. Suyun 150 metre üstünde yükseklikteyiz ve hemen arkamızda da Güredil Kalesi'ni görüyorsunuz. Hemen hemen aynı seviyede bir alanda bulunuyoruz. Güz mevsimi olmasına rağmen bile görülmeye değer ama yazın çok daha güzel olacaktır diye düşünüyoruz. Şu anda bile misafirlerini ağırlıyor. Gerçekten pırıl pırıl, tertemiz ve konforlu bir yola da sahip. O sebeple de çok rahat bir şekilde ulaşımı sağlanabilir. Ama cam teras tesisleri bu bölgede ziyaretlerle birlikte, ağırladıkları misafirlerle birlikte Türkiye'de Kahramanmaraş'ı bir anlamda tanıtan en büyük tesislerden bir tanesi olmuş. Bu anlamda da Hayrettin Başkanımızı ve ekibini kutluyoruz efendim.